Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde görevliyken ortodonti kürsüsünde doktora öğrencisi bana geldi. Daha önce benim de öğrencimdi tabii mezun olana kadar. Hocam dedi, ben dedi hipnozu alıyorum dedi. Ortodontik açıdan dedi. Bana yardımcı olur musunuz? Tabii yardımcı olurum evladım dedim. Ben uygulamalarını yaptım. Çocuklar oldukları için bunlar dışarıda aygıtlarla gezmek istemiyorlar tabii. Utanıyorlar. Ben bunlara hipnoz altında şunu verdim. Bu takılacak olan aparatları kendi dokunuz, parçanız gibi hissedeceksiniz. Kim ne derse desin duymayacak, ilgilenmeyecek ve önemsemeyeceksiniz. Bu yarışı siz kazanacaksınız. En uzun süreyle bu aparatları siz takacaksınız komutunu verdim. Verdiğim kişiler göreceli olarak hadi bunu tak da şöyle olsun diyenlerden çok daha önemli bir artı şey çıkarttı. Diş hekimliği dalında hipnozun endikasyonu olarak da bir bilimsel sonuca döndü.